Arkadaşlar tekrardan hepinize merhabalar. Bu videomuzda multiplexer'lardan konuşuyor olacağız ya da mux da diyebilirsiniz. Ve bunu yaparken karmaşık her şeyden uzak durup arkadaşlar en kolay şekilde yapmaya çalışacağız. Şimdi her şeyden önce multiplexer dediğimiz şey nedir, ne işe yarar, bunu anlamak çok önemli. Multiplexer arkadaşlar, yani mux'lar bir kombinasyonel, yani combinational, artık Türkçesi neyse devre tarzıdır. Ve bunların yaptığı şey inputlardan bir tanesini seçmektir. Hocam bu ne demek? Bakın arkadaşlar, genel bir mux gösterimi, hiç fark etmez kaça kaç olduğu, daha sonrasında yine bu kaça kaç konularına da geleceğiz ama şu şekilde böyle bir kare iledir. Hatta şöyle biraz daha güzel yapayım ki içini de dolgulasın. Ha, böyle bir karedir arkadaşlar. Diyelim ki bu dörde bir bir mux. Tabii ki dörde bir daha ne demek bilmiyoruz ama şu anlama geliyor genel olarak dört tane input olacak bunun, tamam mı? Şöyle daha güzel çizeyim hatta. I sıfırdan başlayacak arkadaşlar. I üçe kadar gidecek. Bakın I sıfır, I bir, devam ediyorum. I iki, bir de I üç. Multiplexer'ın olayı şu. Burada dört tane input var ya. Ben bu inputlardan sadece bir tanesini seçmek istiyorum arkadaşlar ve onu output'ta vermek istiyorum, tamam mı? Bunu yaparken de bir tane selection bit dediğim seçme biti kullanıyorum. Yani bunu da genelde S ile gösteriyoruz. Bu da sizin için bir sorun teşkil etmemeli. Çünkü İngilizce'de selection olduğu için S, yani S, ama Türkçe'de de seçme, bakın yine S, tamam mı? Bu S'nin değerine göre arkadaşlar olan şey şu bu mux'ın içinde. Ya gideriz bu I sıfırı buraya bağlarız, ya gideriz buradaki I biri bağlarız, ya I ikiyi bağlarız ya da I üçü bağlarız. Yani mantık o kadar basit ki arkadaşlar. Bir selection bitiniz var, yani onu seçmenizi sağlayan bir bit var ve bu bit sayesinde inputlardan bir tanesini output'a koyacaksınız. Tabii ki aslında düşündüğünüzde şöyle bir problem de var değil mi? Yani problem demeyelim de benim burada eksik gösterdiğim bir şey. Eğer benim bir tane seçme bitim olursa bu bit zaten değil mi? sıfır ve bir değerlerini alabilen bir şey. E, ya sıfır olur ya bir olur. E, bu durumlarda ben zaten iki farklı bit seçebilirim. Ha işte çok güzel dediniz aslında. O da neden biliyor musunuz? Çünkü sahip olduğunuz input sayısına göre. Diyelim ki sahip olduğunuz input'a genel olarak M dedik, tamam mı? Bu M'yi arkadaşlar iki üzeri n formunda yazmaya çalışın. Ki emin olun her zaman yazabileceksiniz. Öyle gidip de size M, M eşittir on beş gibi bir şey vermeyecekler. Hep ikinin katları iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki diye devam edecek. Bu durumda bu şu anlama geliyor. N adet seçim bitiniz olmalı. Yani düşündüğünüzde mesela benim burada çizdiğim örnekte dört tane input'um var. iki üzeri n olarak yazmaya çalışırsam iki tane seçim input'um olacakmış. Yani seçim yapabilmek için iki tane input kullanacağım. Veya mesela otuz iki olduğunu düşünelim. iki üzeri n olarak yazmaya çalışırsam beş tane seçim input'um olacakmış. Ve aslında bu bana doğruluk tablosunu yazabilmem için mükemmel bir fırsat tanıyor. Örneğin dört tane input'umun olduğu durumu düşünelim, tamam mı? iki tane neyim olacakmış bakın, seçim bitim olacakmış. Burada bunu zaten bulmuştum arkadaşlar. O zaman diyeyim ki bunlar S bir ve S sıfır olsun. Tamam mı? Bunun alabileceği değerler sıfır sıfır bir bir, S sıfır içinde sıfır bir sıfır bir arkadaşlar. Şöyle bir dikey çizgi çektik. Buraya da diyorum ki Y. Bu ne, neyim benim? Output'um. Şimdi her iki seçim biti de sıfır sıfır olursa bunu desimal olarak sıfır bulurum zaten, değil mi? Heh, işte bu aslında I sıfırı bağlamak arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakın sıfır birde I biri bağlamış oluyorsunuz. bir sıfırda I ikiyi bağlamış oluyorsunuz. bir birde I üçü bağlamış oluyorsunuz. Gerçekten mux'larda yapmanız gereken şey bu. Ve şimdi şöyle bir tane daha sorum olsun size. Mesela diyelim ki burada iki tane seçim bitim vardı. Üç tane seçim bitim olsa ne yapacaktım? S iki, S bir, S sıfır yapacaktım ve bu durumda arkadaşlar sekiz tane input'um olacaktı. Devam ediyoruz. Mesela dört tane olsaydı bu sefer de S üç, S iki, S bir, S sıfır diye seçim bitlerimi yazacaktım ve on altı tane input'um olacaktı. Bir başka sorum ise şu, aslında o noktaya gelmeye çalışıyorum. Arkadaşlar dört, sekiz, on altı, otuz iki input hiçbiri fark etmez. Her mux'ın sadece bir tane output'u vardır. Zaten mantıklı olan bu değil mi arkadaşlar? Mux'ları şöyle düşünebilirsiniz bakın. Normalde bir turnuva olur değil mi? Turnuvaya otuz iki tane takım katılır veya otuz iki tane yarışmacı katılır. Aralarından kaç tanesi şampiyon olur? bir. Aslında mux'lar arkadaşlar işte bir turnuva şeması gibidir. İşte önce ne bileyim son otuz iki oynanır. Kazananlar son on altıya gider. Kazananlar çeyrek final, yarı final, finale gider. İşte mux'ların mantığı bu. Her zaman için bir tane output'unuz olmalı arkadaşlar. Ve yine şöyle bir durum var. Biz mux'lardan bahsederken mux'ların büyüklüğünden bahsetmek durumundayız. Ve mux'ların büyüklüğünden arkadaşlar input output sayısı şeklinde bahsederiz. Örneğin benim bu yukarıda çizdiğim bakın şu mux'a dörde bir bir mux deriz. Yani isterseniz dört iki nokta üst üste bir şeklinde gösterebilirsiniz. İsterseniz de dört çarpı bir şeklinde gösterebilirsiniz. E bunun mantığı da çok basit, yani nasıl bir bilgisayar alacağımızda diyorsak ki iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var, beş yüz on iki gigabayt S S D'si var. Aynı mantıkla multiplexer'ımızın da büyüklüğünü söylememiz lazım. Önce input sayısı, sonra da output sayısı. Zaten output sayısı her zaman bir olacaktır arkadaşlar. Bu dersi bitirmeden önce bir de ikiye bir bir mux inceleyelim, olur mu? ikiye bir mux ne demek? Şimdi arkadaşlar mantığı yukarıda da anlattık, tekrar edelim. ikiye bir mux demek iki tane input'um olacak ve bir selection bit sayesinde gideceğim bunlardan bir tanesini output'a yansıtacağım. Yani genel olarak mux'ı gösterdiğimiz üzere bakın böyle bir tane karenin içinde çok basit bir mantığı kovalıyoruz aslında. İki tane input'um olacak. Diyelim ki bunlar I sıfır ve I bir, değil mi? Ve ben size ne demiştim? Bu iki tane input'um var ya, bunu gidin iki üzeri n'e eşitlemeye çalışın. E, n burada ne olmuş olur arkadaşlar? bir. Demek ki bir tane selection bitim, yani seçme bitim olacak. Kırmızı kalemle geldim buraya, diyorum ki S sıfır, bir tane seçme bitim var. Daha sonrasında ne yapacağım? Output'a bir cevap yansıtacağım.
E o zaman geldim, bakın bu S sıfırın değerleri ne olabilir? sıfır olabilir, bir olabilir arkadaşlar. Bu durumda da ne olacaktır? Benim output'umun değeri sıfır olduğunda I sıfır olacaktır. bir olduğunda da I bir olacaktır. İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar aslında bu kadar kolay bir mux tasarlamak. Peki bunu bir devreye nasıl koyabiliriz arkadaşlar? Yani bu bir devrede nasıl çalışır? E, bakın gayet kolay aslında. Y dediğimiz şey arkadaşlar S sıfırın değili çarpı I sıfır artı S sıfır çarpı I bire eşittir. Hocam bu ne demek? Ne yaptın? Yine sihir mi yapıyorsun? Bakın hiçbir şey yok aslında burada zor. S sıfırın değeri sıfır olduğu zaman ne görürüm ben? Bakın burası bir olmuş olur. Burası zaten I sıfır. Ne elde ettim? I sıfır. Burası ne oldu? sıfır direkt olarak. Peki farklı bir renkle S sıfırın değerinin bir olduğu duruma bakalım. Burası sıfır. E, burası komple sıfır oldu. E, buradaki S sıfır bir oldu. Demek ki burası da I bir. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Peki bunun devresi nasıl çizilir? E, bu zaten çok kolay bir devre arkadaşlar. Yani artık önceden çizdiğiniz devrelere göre bunu çok rahat çizersiniz. Şöyle bir şey yapalım. Burası S sıfır, burası da S sıfırın değili olmuş oldu değil mi? Şimdi ben ne istiyorum? İki tane AND kapısı istiyorum şöyle. S sıfırın değilini ilk AND kapısına yollayacağım. S sıfırın kendisini de şöyle hop ikinci AND kapısına yollayacağım. Kırmızı kalemimi alayım arkadaşlar. Bir de diyorum ki bakın ilk AND kapısına S sıfırın değilinin olduğu yere I sıfır yolluyorum. İkinci yere de I biri yolluyorum arkadaşlar. Daha sonrasında bu iki AND kapısının outputlarını bir tane OR kapısıyla birleştirmem gerekiyor. İşte arkadaşlar bu devre aslında sizin için ikiye bir bir mux'tır. Evet, aynen öyledir arkadaşlar. Ve burada dikkat etmemiz gereken şey ne aslında bizim? Bu kadar kompleks bir devreyi biz ne yapabiliyoruz? Çok daha basit bir şekilde ifade edebiliyoruz. Aslında işte multiplexer'ların önemi de burada yatıyor arkadaşlar. Maliyet ve verimlilikte bize avantajları var. Ve aynı zamanda karmaşık bir devreyi basitleştirebiliyoruz. Yani bakın şu görüntüyle bu görüntü sizi çok farklı durumlara koyuyor. Özellikle dörde bir, sekize bir mux'ları gördüğümüz zaman fikriniz çok daha değişecek. İşte mux'ların bazı avantajları bunlardı ve temel olarak yaptıkları şeyler de bunlar. Bundan bir sonraki derste dörde bir mux, sonra sekize bir mux, daha sonrasında da mux ağaçlarından bahsediyor olacağız. Dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada videolarımızın size yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoları beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ayrıca henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmanız benim tavsiyem. Bu arada kanalımızın katıl abonelikleri de açıldı. Orada hem bizi destekleme fırsatı bulabilir hem de farklı farklı içeriklere arkadaşlar erişim sağlayabilirsiniz. Tekrardan burada olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.